Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da.
Bak bak hoş geldin. Aleykümselam hoş geldin. Emre hoş geldin. Hafız hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş geldin yar yüreğime, boş ver be. El alem ne derse desin. Hadi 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 hadi.
Bence daha mantıklı geliyor.
Berkay katil. Ay beni
Güneş assak bitiyor zaten.
Değil mi?
Uğraşmaya gerek yok.
Berkay kesti diyorum arkadaşlar. Beni niye astınız? Berkay kesmiş. Fatih.
Çıkarsa beni çağırın. Ölü çıkarsa beni çağırın. Ölü çıkarsa beni çağırın.
Merhabalar. Ben Sivaslı Nehir.
Biz Sivaslıyız kardeş. Bize yaptığın ettiğine dediğine dikkat edeceğiz.
Aa, Ventotu lan bu.
Geliyor geliyor kaç.
Ya git.
Merhaba.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Anan.
Hayır ya sen nasıl katilsin
ya? Ama Black Lotus dendi bana. Vallahi Black Lotus dedi bu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Vallahi bir ben burada bekliyorum. Gelip kes. Ben buradayım.
Keseceğim zaten.
Ay. O ne lan? Ben kaçıyorum ya. Aga dur ya.
Az önce. Daha vardı. Uitwin güneşi keseceğim diye itiraf ediyordu. Bilmiyorum artık rolünü.
Mantıklı.
Ben ben oyumu
Berkay bu arada.
Ya. Bir şey söyleyeyim mi? Gitmeden önce kimi götürsem ayağına şey yapıyor şu an. İnfo atıyor.
Hiçbir alakam yok. Sen bunu itiraf ettin.
Lan oğlum ben cenazeciyim, ne yapacağım?
da ben
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.
Geber lan.
Ben gidiyorum.
Kızlar var diye kıvırmasana Berkay.
Senden beklemezdim Berkay. yüz seksen derece dönmüşsün. Yazıklar olsun.
Yanımda dur, sessiz kal, tamam mı?
Tamam.
Onu kestikten sonra seni salacağım zaten.
ben sana bir diyeceğim Bak. Bir kere görünce bir diyeceğim.
Tamam.
Tamam, bunlardan bir şey olmaz.
Abi kaçın, kovalıyor bir.
Keserseniz
Burada.
Nerede?
Aşağıda. Aşağıda. Aa gitmiş. Nereye gittin lan?
Ayaz. Olabilir.
<laughs>
Ulan Fatih sen göremem daha ben nasıl göreyim bu adamı?
Kayboldu.
Şaka yapıyorsun. Oho, sen de sen nasıl göremiyorsun da ben nasıl görmem bekliyorum. Bak bay bay.
Lan.
Sağda.
Adamlar
Akın akın.
Senin katil olmadığını zannettim.
Bak, bir tek bir tek bir tek bak ne yaptık biliyor musun?
Ben Nasıl anlayacağım?
Seni öldürebilmek için yanıma aldım. O kadar. Diğer iki herkesi ben buldum bu arada.
Ama bu hainliktir.
Doğru söylüyor bu arada.
Bu hainliktir.
<laughs> Hiç, hiçbirinde benim bir faydam olmadı.
Aynen.
Bu vatan haini.
Ama oha ya! Oha!
Ama
Ohannes ya! Vay babayın!
Bur buradaydı ya.
Yüzünden çekmediğim şey
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Argo küfür. Bir de oda sahibi olunca racon kesiyor.
Nerede bu eşek?
Kendini Laz Ziya zannediyor.
Çok fazla konuşuyorsun.
Başladı yine racon kesmeye.
Ulan! Ben Laz Ziya'yım. Bu sirki başınıza yıkacağım.